Kaldırabildiğiniz mi? Evet, mükemmelsiniz şu anda. Evet.
Ankara'dan geldim direkt. Sayın Genel Başkanımıza böyle bir şeyden bahsettim. Dedi ki Kocaeli'ndeki bütün teşkilatlara, ülkücü kardeşlerime ve evlatlarıma selam söyle. Sayın Genel Başkanımızın selamlarını iletiyorum.
Vekilimizin onur belgesini Sayın Tuncer Batı Bey, Kocaeli İl Başkanımız veriyor. Alkışlıyoruz efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi ve D E M birlikte bir nevi altı sekiz Ekim olaylarını ve ikinci Gezi kalkışmasının provasını yapmaktadırlar. Bu nedenle ülküdaşlarımı uyarıyorum. İtidalli olmalarında fayda var. Devletimizin ve milletimizin yanında olmalarında fayda var. Bu provokasyonlara hiç kimsenin gelmeyeceğine inancım tam ama bir kez daha söylemek istedim.
Onur belgesini veriyorum.
Ahde vefanın imandan olduğunu, birlikten kuvvet, birlikten dirlik doğduğunu, birlikte rahmet, ayrılıkta azap olduğunu öğrendik. Allah birliğimizi ve dirliğimizi daim etsin.
Basın mensupları.
Kocaeli'de ülkücü hareket birdir ve bundan sonra güçlüdür.